Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz ve stüdyomuzda dört yarışmacı arkadaşımız var. Önce onları tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Ayşe Hüma Özçelik, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Baran Erdem Alakara, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce futbolcu ve mühendis olmak istiyor. Furkan Efe Ağaca, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce futbolcu ve uzay mühendisi olmak istiyor. Muhammed Tarık Geçer, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce uzay mühendisi ve kaleci olmak istiyor. Mavi Masa'da Furkan Efe ve Muhammed Tarık'la yarışıyoruz bugün. Furkan Efe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum Furkancığım. Başarılar diliyorum size. Ve Muhammed Tarık, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Muhammed, yarışmaları seviyor musun?
Evet.
Seviyorsun. Bugün de altı soruluk bir yarışma bekliyor seni. Başarılar diliyorum. Sarı Masa'da kimler varmış bakalım? Sarı Masa'da Ayşe Hüma bizimle yarışıyor ve Baran Erdem bizimle yarışıyor. Ayşe Hüma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ayşe Hüma?
Ee, iyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Tanıştığımıza memnun oldum. Beraber güzel bir yarışma çıkaracak mıyız?
Ee, evet diye düşünüyorum.
Evet, inşallah günün konusunu dikkatlice dinleyeceksiniz ve onun içinden çıkacak olan sorulara her iki masamızda hızlı davranarak cevaplarını yazacaklar. Baran Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum Baran Erdemcim. Sana da başarılar diliyorum. Ekran başındaki arkadaşlarımız, yarışmacılarımızla tanıştık. Onlar da, sizler de günün konusunu merak ediyorsunuz. Bakalım arkadaşımız günün konusunda bize ne anlatacak?
İnsaflı ve adil peygamberim. Peygamberimiz bir toplumda huzurun ancak adalette sağlanacağına inanır. Daima adil davranırdı. Onu seven ya da sevmeyen herkes peygamberimizin haksızlık yapmayacağını bilirdi. En zor ve en sıkıntılı olaylarda kabileler onun hakem olmasını ister, onun verdiği kararı saygıyla karşılardı. Sevgili peygamberimiz insanlar arasında ayrım yapmazdı. Herkese eşit davranır, değerli olduğunu hissettirirdi. Zengin, fakir, çocuk, büyük, kadın, erkek ayrımı gözetmeden herkesin hakkını korurdu. Kuralları en yakınları bile olsa herkese eşit bir şekilde uygulardı.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bize Peygamber Efendimizin insaflı ve adil oluşundan bahsetti. Yarışmacı arkadaşlarımız da, ekran başındaki izleyicilerimiz de, sizler de konuyu dikkatlice dinlediniz. Bakalım Furkan Efe'nin aklında ne kalmış? Arkadaşımız nelerden bahsetti bize?
Arkadaşımız e, Peygamber Efendimizin insaflı ve adilliğinden bahsetti.
Evet, peki Furkan Efe, Peygamber Efendimizin ismini biliyor musun? Hazreti
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, Peygamber Efendimizin ismi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Yani onun isminin arkasından saygı ve selam sözcükleri söylüyoruz. Muhammed Tarık, senin aklında ne kaldı? Günün konusunda bize neler anlattı arkadaşımız?
Yani insaflı ve adil peygamberimi anlattı yani.
Evet, haksızlıkla ilgili bir şeylerden bahsetti mi?
Peygamber hmm, yani biraz bahsetti gibi.
Onlardan da bahsetti. Peygamber Efendimiz daima adaletli davranırmış, hiç kimseye haksızlık etmezmiş. Onu seven ya da sevmeyen herkes Peygamberimizin haksızlık yapmayacağını bilirmiş. Bu önemliydi. En zor ve sıkıntılı zamanlarda bile aynı şehirde yaşayan diğer topluluklar da Peygamber Efendimizin hakem olmasını ister, onun vereceği karara da saygı duyarlarmış. Bu ne demek? Onun kararlarına çok güveniyorlar demek, öyle değil mi? Onun muhakkak doğrudan yana karar alacağından eminler demek. Evet Ayşe Hümacığım, senin aklında ne kaldı? Günün konusunu bir tekrar ediyoruz. Ekran başındaki arkadaşlarımız da daha iyi anlasınlar. Bugün nelerden bahsettik, kanalı yeni açanlar bir duysunlar diye. Ayşe Hüma da bize bir şeyler söylesin.
Ee, insaflı ve adil olduğundan bahsetti. Ee, onu sevmeyen ya da herkes sevmeyen ya da seven e, fark etmez, herkes e, herkes onun hiç haksızlık yapmayacağını bildiğinden bahsetti. E, komşu, komşu köylerde, komşu ülkelerde bile onun e, eğer çok ciddi bir durum varsa onun hakem olmasını istiyordu. Peygamber özel Efendimizin e, böyle çok harika olan, güzel olan, ahlaklı olan özelliklerinden bahsetti.
Bahsetti. Bakalım Baran Erdem ne ekleyecek?
Pe- Arkadaşımız bize Peygamber Efendimizin dürüstlüğünden dürüstlüğünden bahsetti. Mesela e, Peygamber Efendimizin hiç kimseye hiçbir haksızlık yapmadığından bahsetti. Herkes onu sevip sevmeyeceğini bildiği için onu onun hakem olmasını istiyorlardı.
Sevip sevmeyen, sevenler de sevmeyenler de onun hakem olmasını istedi. Bir de Peygamber Efendimiz herkese eşit davranır ve onların değerli olduğunu hissettirirmiş, değil mi Baran Erdem?
Evet.
Mesela zengine ayrı, fakire ayrı davranmazmış. Ee, kadına erkeğe ayrı davranmazmış. Çocuklara e, haksızlık yapmazmış. Kim neyi hak ediyorsa o şekilde davranır ve adaleti korurmuş. Herkese eşit bir şekilde kuralları uygularmış. Arkadaşımız bize günün konusunda bunlardan bahsetti. Biz de günün konusundan sonra yarışmamızın ilk sorusunu sormak istiyoruz. Yarışmacılarımız hazır mısınız?
Hazırız.
Sarı masa hazır, mavi masa?
Evet.
Hazırız.
İlk sorumuz geliyor. Peygamberimiz bir toplumda huzurun ancak neyle sağlanacağına inanır ve daima o şekilde davranırdı? Bir toplumda huzurun neyle sağlanacağına inanırdı? Evet, sarı masa yazdı. Mavi masa düşünüyor musunuz? Yazdıktan sonra siz de çevirin lütfen. Sarı masadan cevabı alalım. Zili ilk önce çaldılar. Çevirelim.
Adillik ve dürüstlük.
Arkadaşlarımız görsün kameradan, ekran başındaki arkadaşlarımız. Nasıl davranırdı?
Adil ve dürüst.
Adil ve dürüst davranırdı. Aradığımız cevaba çok yakınsın. Bir bakalım mavi masaya. Evet, Furkan Efe cevap nedir?
Adil ve dürüst.
Siz de aynı şekilde adil ve dürüst dediniz. Sarı masa zili ilk önce çaldı. Aradığımız cevap adaletti. İnanır ve daima o şekilde davranırdı dedik ya, neyle sağlanacağına inanır ve daima o şekilde davranırdı. Adil, yani adalet ve adil aynı anlamda olduğu için sarı masanın cevabını kabul ettik. Adalet cevabı sarı masaya on puan kazandırdı birinci soruda. Pekala, o zaman adil ve adaletin hemen hemen aynı manada olduğunu arkadaşlarımız bildiğine göre adalet üzerine biraz konuşalım mı? Ayşe Hüma, adalet nedir?
Hmm. Haksızlık yapmamak.
Çok güzel.
Ee, mesela E, mesela e, iki kardeş var.
Hı hı.
İkisinde çikolata sütü var diyelim. Örnek veriyorum.
Hı hı.
E, sonra e, birin, e, büyük kardeş çikolatasını içti diyelim.
Hı hı.
Küçük kardeş çikolatasını sütünü sonra saklamak istedi diyelim. E, büyük kardeş sonra onunkini de iç, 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 içti diyelim. Sonra da e, eğer öyle olursa haksızlık olur.
Hem kendi sütünü içmiş, ondan sonra gitmiş kardeşi daha içmemişken onun sütünü de içmiş.
Adalet olmaz. Kardeşinin de sütünü içmiş.
Ne oldu? Ona karşı bir haksızlık olmuş oldu.
E, haksızlık oldu. E, eğer ama içmeseydi e, adalet olurdu.
Evet.
Dürüst adalet olurdu.
Evet, yani kendi hakkına razı olmak adalettir, adalete uymaktır diyorsun. Her ikisinin de vardı.
Ve de şey de var.
Herkes kendi hakkına razı olmalıydı diyorsun.
E, ve de eğer içseydi, içseydi e, ve de e, söylemeseydi bir de yalancılık olurdu. E, dürüstlüğü de yapamazdı.
Evet, yani bir insan hem başkasının hakkını alır hem de üstüne ben yaptım demezse bir de üzerine yalan söylemiş olur. İki kötü davranış üst üste gelmiş olur ve bunu hiç tavsiye etmem diyor Ayşe Hüma. Çok haklısın Ayşe Hümacığım. Baran Erdem, adalet nedir?
Kardeşimizle değişiyoruz.
Adalet herkesin kendi üzerine düşen bir paydır. Mesela mesela üç, kar, üç kardeşin bir babasının büyük bir arsası var. O arsayı babaları vefat edince üç parçaya bölmek istiyor. En büyük kardeş bence bence bu bu tar bu arsayı bana verin diyor. Ama ama babası ölmeden önce o tarlayı üç parçaya bölüp doğru bir şekilde kullanmalarını söylüyor. Sonra sonra orta ortancı kardeş ise neden sana veriyoruz diyor. Ve küçük küçük kardeş ise hiç pay kalmıyor.
Hmm. Ne oldu bu durumda?
Bu durumda çok haksızlık oldu.
Haksızlık oldu, adil davranmadılar, bir kişi payın çoğunu kendine aldı, diğer kardeşe hiç kalmadı. Bu durumda adil bir paylaşım olmadı. Bir de babaları onlara miras bırakmış anladığım kadarıyla.
Evet.
E, miras konusunda da haksızlık yapmak aslında çok kötü bir davranıştır diyorsun. Hem babalarının sözünü dinlemediler, hem mirasa uygun bölüşmediler, hem birbirlerinin hakkını aldılar. İşte bu hiç adil olmadı diyor bize Baran. Çok haklısın Baran. Baran, herkesin haklarını kabul etmek lazım değil mi?
Evet.
Onun da hakkı var, benim de hakkım var, kardeşimin de hakkı var diyebilmeliydi büyük kardeş. Ama ne yaptı? Hep bana, hep bana dedi. Haksızlıkla elde edilen şeyden bir hayır gelir mi?
Hayır.
Hiçbir hayır gelmez gerçekten de. Furkan Efe, adalet konusunda bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Buyursunlar.
Ee, adalet <clears throat> mesela bir tane e, böyle kardeş var. E, pardon, iki tane kardeş var. Sonra birisi e, böyle bir ev almak istiyor, büyüdü sonra. E, ev almak istiyor.
E, sonra küçük kardeş de diyor ki o da büyüyünce abi ben de e, e, senin evinde yaşayabilir miyim diyor. O da hayır diyor. Bu ada haksızlık olmuş oluyor.
Ha, orada kardeşinin de hakkı var mıymış ev alırken?
Evet.
Onun da hakkı varmış. Ortak bir paraları mı varmış?
Evet.
Beraber almışlarsa diğer kardeşin de o evde hakkı vardı ama abisi onu eve almazsa haksızlık yapmış olur diyorsun. Yani iki kişi bir araya e, sermayesini getirirse her ikisinin de eşit hakkı vardır e, ve birbirlerinin hakkını korumaları lazımdır. Sence de öyle mi Muhammed Tarık?
Yani evet.
Adalet önemli mi?
Evet.
Adil insanlar Peygamber Efendimizin izinden giden insanlar değil mi?
Evet.
Evet, biz de Peygamber Efendimizin yolundan, izinden gitmeliyiz ve adil olmalıyız. Tarafsız olabilmeliyiz. Davranış ve karar vermede doğrudan yana olmalıyız. Arkadaşlarımız harika cümleler söylediler adaletle ilgili ve şimdi heyecanlar dağıldı. Güzel muhabbetler ettik. İkinci sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. En zor ve en sıkıntılı olaylarda kabileler Peygamberimizin ne olmasını isterdi ve onun verdiği kararı saygıyla karşılardı. Evet, sarı masa yazdı, mavi masa da yazdı. Sarı masa, söz hakkı sizde.
E, hakem olmasını isterdi. Çünkü o, e, onu seven de sevmeyen de e, onun haksızlık yapmayacağını bilirdi.
Bilirdi. Harika açıkladın. Hakem cevabı sarı masaya on puan kazandırdı ve bakalım mavi masa ne yazmış? Dürüst. Peygamber Efendimiz zaten her zaman dürüsttü. Bu nedenle onun hakem olmasını isterlerdi.
Benim, benim aklımda hakem vardı ama hakem yazsam yanlış olurdu diyecektim.
Evet. Tereddüt ettin ve o yüzden diyorsun doğru cevabı yazamadın. Alkışlıyoruz sarı masayı. Tebrikler arkadaşlar. Peygamber Efendimizin e, hakemliğine arkadaşımız çok güzel söyledi. Herkes razı oluyordu. Çünkü Peygamber Efendimizin bir ismi vardı ki Muhammedül Emin. Neydi? Muhammedül Emin. Güvenilir Muhammed derdi ona Mekke toplumundaki herkes. Herkes ona güvenirdi. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Sevgili Peygamberimiz insanlar arasında ayrım yapmazdı. Herkese nokta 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 davranır, değerli olduğunu hissettirirdi. Noktalı yere ne gelmelidir? Sarı masa zili çaldı, mavi masada çalıyor. Söz hakkı sizde.
E, eşit davranırdı.
Peygamber Efendimiz
Çocuk, kadın, e, büyük, küçük hiç ayrı etmeden herkese eşit davranırdı.
güven konusunda tam da bunlardan bahsetmiştik diyorsun Ayşe Hümacığım. Eşit aradığımız cevaptı. Mavi masa ne yazdınız? Tarafsız davranırdı. Aslında o da doğru bir cevap ama aradığımız cevap eşit olacaktı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı.
Sevgili Peygamberimiz, günün konusunda ne demiştik Furkan Efe? Kadın, çocuk, zengin, fakir ayrımı yapmaz, güçlü, güçsüz ayrımı yapmaz, herkese eşit davranırdı. E, bu ayrım sence hoş bir şey mi? Bazen günümüzde böyle şeylere denk gelebiliyoruz.
Hayır.
Nasıl davranmamız lazım?
Yani dürüst olmamız lazım.
Dürüst olmalıyız. Peki eşitliği önemsiyor musun?
Evet.
Sen eşit davranmaya çalışıyor musun çevrendekilere?
Evet.
Mesela büyük ya da küçükse o büyük önce onun yapması lazım falan diyor musun?
Hayır.
Öyle olmamalı değil mi? Kim hak ediyorsa ona öncelik verilmeli. Eşit davranılmalı. Yani eşitlikten de burada insanlar arasında herhangi bir ayrım yapmadan, işte o zengin tabii ki bunu önce yapacak, işte o fakir dur şimdi yapmasın gibi düşünceler İslam'a hiç yakışmayan, Peygamber Efendimizin de hiç hoşlanmadığı davranışlardı ve kendisi de hiçbir zaman öyle davranmadı. Değerli arkadaşlar, günün konusuna bağlı üç sorumuz vardı. Onları da geride bıraktık. Şu anda puan durumumuza bir bakıyoruz. Sarı Masa otuz puanla yarışmayı önde götürüyor. Bakalım diğer üç sorumuza kim hangi cevapları verecek? Dördüncü sorumuzla yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah'ın şifa veren anlamındaki en güzel isimlerinden biri nedir? Şifa veren Allah. Böyle bazen tesbihle de çekilir. Hani ya Allah, ya Rahman, ya Rahim derken bir de şifa, şifa veren anlamında mavi masa zili çaldı. Nedir cevabınız?
El Emin.
El emin aradığımız cevap değil. Çünkü emin güvenilir demek ama biz şifa veren ismini arıyoruz. Bakalım sarı masa ne diyor?
El Fettah.
El Fettah, bütün hayır kapılarını açan Allah manasında, yine şifa anlamında değil. Aradığımız cevap bu değildi. Birer hak daha vereyim mi? Bir de ipucu vereyim mi?
Olur.
Evet.
Tamam. Şifa isminin içinde cevabı da var. Yine dört harfli, aynı harflerden oluşuyor. Şifa değil de başka bir şey yazacaksınız. Ş, I, F, A harflerinden oluşuyor. Şifa veren Allah. Ş ile başlıyor. Baş harfi Ş.
Evet, sarı masa zili çaldı. Hatırladınız mı Ayşe Hüma? Siz de çevirin.
El Şafi.
Şafi ismi. Evet, aradığımız cevap.
Aa, biz de yazdık.
Yazdınız mı? Şafi aradığımız cevaptı. Allah'ın şifa veren anlamındaki en güzel isimlerinden biri cevabı sarı masaya on puan daha kazandırdı. Arkadaşlarımızı alkışlayalım. Peki Barancığım, sana bir soru. Allah'ın isimlerinden başka aklında olan var mı, biliyor musun? Kaç tane ismi var Allah'ın? Güzel isimleri kaç tane? Hiç duydunuz mu?
Öğretmenim ben bir tane El Ali.
Biliyor musun? Ne?
El Ali.
El Aziz mi diyorsun?
El Ali.
El Alim.
Evet.
Evet, El Alim diyorsun. Peki Ayşe Hüma?
Ee, şey, e, El Fettah var.
El Fettah'ı biliyorsun sen. Allah'ın doksan dokuz güzel ismi vardır desem bir şey hatırlatıyor mu size? Allah'ın doksan dokuz ismi. Esmaül Hüsna diyoruz. Duydunuz mu hiç daha önce?
E, duymuştum da eskiden.
Biraz duymuş gibisiniz. Hı hı.
E, ben yarışmanın sonunda bir şey diyebilir miyim?
Tamam, söylersin. Şimdi Allah'ın doksan dokuz ismine Esmaül Hüsna diyoruz. Baran Erdem'e sormuştum. Allah'ın isimlerinden bildiğin başka var mı?
Hmm. Vardı ama birçok vardı.
Allah, Er-Rahman,
Er-Rahman, Er-Rahim,
El-Melik,
El-Melik, El-Kuddüs,
El-Kuddüs, Es-Selam. Az önce yazdığınız Eşşafi, El-Fettah, evet. El-Emin. İşte arkadaşlarımız Allah'ın güzel isimlerinden bazılarını biliyorlar. Er-Rahman nedir biliyor musunuz? Allah'ın Rahman ismi.
Allah Rahman ve Rahim'dir.
Evet, yani merhametlidir. Dünyada yaratmış olduğu bütün varlıklara karşı ihsanı bol olan, bol bol veren, bol bol ikram edendir. Er-Rahim, ahirette müminlere merhamet edendir. Sonra ne dedi arkadaşımız? El-Melik, bütün mülkün sahibi olan Allah'tır diyoruz. El-Kuddüs, kendisinde hiçbir kusur, hiçbir eksiklik bulunmayan Allah'tır diyoruz. Allah'ın güzel isimleriyle Allah'a övgü dolu sözler söylemiş oluyoruz ve Allah Teala'yı tazim etmiş, yücelemiş, yüceltmiş oluyoruz. Allah'ın isimlerini küçük çocukların ezberlediğine şahit oldum ben. Sizler de ezberlemeye çalışabilirsiniz. Peki beşinci sorumuzla yarışmamıza devam edelim mi? Beşinci sorumuz geliyor. bin dört yüz elli üç yılında yirmi bir yaşında İstanbul'u fetheden Osmanlı padişahı kimdir?
İstanbul'un fatihi, İstanbul'u fetheden padişah. Sarı masa önce çaldı, siz de çevirin, doğru cevabı merak ediyoruz. Kim?
Sultanahmet.
Sultanahmet. İkiniz de mi Sultanahmet yazdınız?
Evet, aynı anda.
Bence soruyu tam anlayamadınız. Size bir hak daha veriyorum. Bir hak daha veriyorum. Aradığımız cevap her ikisi de değil. İstanbul'u yirmi bir yaşında fetheden genç padişah kimdir? <clears throat> İstanbul'un fatihi dediğimde aslında bir ipucu vermiş oluyorum. Evet, mavi masa yazdı. Merak ediyoruz, acaba doğru cevabı buldular mı? Nedir Furkan?
Fatih Sultan Mehmet.
Evet, aradığımız cevap işte buydu. Fatih Sultan Mehmet cevabı mavi masaya tam on puan kazandırdı. Beşinci soruda alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un fatihidir. kırk dokuz yıl yaşamış yeryüzünde ama o ömrüne çok güzel işler sığdırmış. Peygamber Efendimiz İstanbul'un fatihi için ta kendi zamanında şöyle bir söz söylemiş. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Fatih Sultan Mehmet de bunu duyduktan sonra hep İstanbul'u fethetme hayaliyle yaşamış ve yirmi bir yaşına geldiğinde ordularını toplayıp İstanbul'u fethetmiş. Peygamber Efendimizin de bu övgüsüne kavuşmuş aslında, değil mi? Evet, altıncı sorumuzla devam edelim. Arkadaşlar son soruya geldik. Yarışmamızın altıncı sorusundayız. Bir bilmece geliyor şimdi ekranlara. Dala konmuş kilitli sandık. Acaba nedir? Dala konmuş, yani ağaçta oluyor demek ki. Sandık gibi kilitli oluyor demek ki. Böyle iki kapaklı oluyor. Kırarak yeniliyor. Dala konmuş kilitli sandık. Acaba nedir? Yazdınız mı? Evet. Evet, alalım cevabı. Ayşe Hüma, zili çaldınız. Siz de çevirin, siz de.
Ceviz veya fındık.
Ceviz veya fındık. Ceviz mi fındık mı?
Ceviz.
Ceviz mi fındık mı? Ceviz diyor Baran.
Fındık. Fındık.
Evet.
Ceviz.
Evet, karar veremedi arkadaşlar. Baran ceviz diyorsun. Ceviz cevabını aldık, kabul ettik. Ne diyorsunuz?
Ceviz.
Ceviz.
Ceviz yazmışsınız. Size de teşekkür ediyoruz. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Puan sarı masaya geçti ve böylece Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programımızın altıncı sorusuyla sorularını tamamlamış olduk. Günün finalistine bakıyoruz. Bugün yarışmamızı sarı masa önde tamamladı. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı ve onlara hediyelerini vermek istiyorum.
Ayşe Hümacığım buyur, Barancığım, Furkan Efe ve Muhammed Tarık buyursunlar. Ekran başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programımızı bugün de Peygamber Efendimizin insaflı ve adil oluşundan bahsederek tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın, esen kalın.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.